Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cehalet üzere ibadet eden kimsenin zararı faydasından daha çok olur. Ey oğul! Seni ilgilendiren şeyi konuş. Malayani'yi terk et. Eğer Allah Teala'yı tanısaydın, ondan affin daha çok olur, onun huzurunda az konuşurdun. Bundan dolayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ı tanıyanın dili tutulur. Yani nefsinin, heva ve hevesinin, adetlerinin, yalancılığının, iftiracılığının ve sahtekarlığının dili tutulur. Kalbinin, sırrının, manasının, sıdkının ve safasının dili konuşur. Batıl dili tutulur, hak dili konuşur. Malayani dili tutulur, kalp dili konuşur. Nefsini talep dili tutulur, hakkı talep dili konuşur. Marifetin başlangıcında insanın konuşması kesilir ve bütün varlığı erir. Kendi varlığından da, başkalarının varlığından da fani olur. Sonra eğer hak dilerse onu tekrar canlandırır. Eğer onun konuşmasını dilerse ona yeni bir dil yaratır ve onunla onu konuşturur. İstediği hikmet ve sırları ona söyletir. Onun konuşması deva içinde deva, nur içinde nur, hak içinde hak, doğru içinde doğru, safa içinde safa olur. Çünkü o ancak kalbine Allah Teala'dan gelen bir emir üzerine konuşur. Emredilmeksizin konuşacak olursa helak olur. O ya emir üzerine veya galebe neticesinde konuşur. Eğer böyle konuşacak olursa Allah Teala onu muaheze etmek yerine ona ikramda bulunur. Galebe halinde yapılan fiilde nefs, heva, heves, şeytan ve irade yoktur. İşte bu sıfatlara sahip olmaksızın halka konuşma yapan kimsenin susması konuşmasından daha hayırlıdır. Cesaretlilerden başka kimse birinci safta görünmez. Yazık sana! Hakka muhabbet iddiasında bulunuyorsun ama başkasına muhabbet duyuyorsun. Bu iddian senin helak sebebin olur. Alametleri senin üzerinde görünmezken nasıl olur da Hakka muhabbet iddiasında bulunursun? Muhabbet evde bir köşedir ki ne kapısı vardır ne de anahtarı. Onun alevi üstünden çıkar. Muhip muhabbet kapısını kapatır ve gizler. Muhabbet onun üzerinde görünür. Onun özel bir lisanı ve konuşması vardır. Mahbubundan başka birisini istemez ki bu da onun ve sadakatinin en büyük alametlerinden biridir. Ey yalancı, ey sahtekar!
Sus, sen onlardan biri değilsin. Sen ne muhipsin ne de mahbubsun. Muhip kapıda durur. Mahbub da kapıdan içeride olur. Muhip heyecanlı, kıpır kıpır, endişeli olur. Mahbubsa sakindir, lütuf göğsüne sığınmıştır, orada uyur. Muhip için yorgunluk, mahbub için rahatlık söz konusudur. Muhip öğrenci, mahbub alimdir. Muhip mahpustur, mahbub serbesttir. Muhabbet aklı baştan giderir. Çocuk yılan gördüğünde bağırır. Ehli ise yılan gördüğünde susar. Vahşi hayvan gören kimse bağırır ve kaçar. Vahşi hayvan eğiticileri ise onlarla oynar ve onların yanında uyur. Oysa onların arasına giren herkes dehşet duyar. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah'a karşı takva sahibi olun ki o da size ilim öğretsin. Bakara Suresi iki yüz seksen ikinci ayeti kerime. Muhip müttakidir. Kapısının üzerini tehzip eder, temizler. Bedenini ve kalbini yani kapıyı temizler. Orası temizlendiğinde kurbiyet katipleri gelir ve o kapıdan içeri girer. Hüküm kapının üzerinde güzellik olur. İlimse kapının iç tarafını güzelleştirir. Hükümle güzelleşen kimse ilimle ünsiyet eder. İlim onu üstlenir, ona emirler verir, onu zenginleştirir. Hüküm ortak kapıdır. İlimse özel kapıdır ve mahbuplar içindir. Oraya yapışman, oraya sürekli vurman, haya etmen, kulluğu gerçekleştirmen ve nefsine kusur ve noksan gözüyle bakman sayesinde kapıdaki makamın uzun olmadıkça sana konuşma hakkı yok, yasak. Noksanını gören kemale ulaşır. Kemalini gören de noksan olur. Gittiğiniz yoldan dönün, danışın, istişare edin ki yolun doğrusunu bulasınız. Sabredin ki zafere ulaşasınız, mülke ulaşasınız, varlık bulasınız, yük edinesiniz. Sabredin ki size de sabredilsin. Razı olun ki sizden de razı olunsun. Tahammül edin ki size de tahammül edilsin. Güvenin ki size de güvenilsin. Muvaffakat edin ki size de muvaffakat edilsin. Hizmet edin ki size de hizmet edilsin. Kapıya yapışın ki size açılsın. Acele etmezseniz muhakkak ki size bağış gelir. İkram edin ki size de ikram edilsin. Yakınlaşmak için çabalayın ki size de yakınlaşılsın.
Kalp eğer mücahede ve mukabede ayaklarıyla yürür, mesafeler kat eder ve Rabbine vasıl olursa orada sebat bulur. Artık oradan dönüşü olmaz. Hikmetten kudrete, alet ve sebeplerden müsebbibe intikal eder. Kendi iradesinden Rabbinin iradesine intikal eder. Sükûnu ve hareketi Rabbi ile olur. Ey dünyanın talipleri! Onu istediğiniz müddetçe yorulacaksınız. O kendisinden kaçanlara talip olur. O kendisinden kaçanları peşinden koşturarak dener. O kimse eğer ona iltifat ederse onun yalancılığına hükmeder. Onu sıkıca tutar, bağlar, kullanır, sonra da öldürür. Şayet iltifat etmezse onun sadakatine hükmeder ve ona hizmet eder. Dünyadan ona karşı zahid olmadıkça ve ondan kaçmadıkça istifade edilemez. Ondan kaçın. Onda öldürücü, tuzaklar kurucu şeyler vardır. O sizden ayrılmadan önce siz ondan kalplerinizle ayrılın. O size karşı zahid olmadan önce siz ona karşı zahid olun. Onunla evlenmeyin. Eğer onunla evlenirseniz mehrini dininiz yapmayın. O önce evlenir, sonra hemen boşanır. Onun evlenmesi de boşanması da çok hızlıdır. Eğer onu dinin karşılığında istersen mehri dinin olur. Zira münafığın dini dünyanın mehridir. Şehit müminin kanı da ahiretin mehridir. Muhibbin kanı ise Mevlasına kurbiyet mehridir. Dünya sana sürekli zarar veriyor ve fayda vermiyor olduğu halde sen daha ne zamana kadar ona hizmet edeceksin? Onu kalbinden tard edip uzaklaştırırsan onun hayrını, hizmetini ve önünde zillete düştüğünü görürsün. O üzerinde her türlü süs olduğu halde senin mümin kalbine en güzel haliyle görününce kalbin ona sen kimsin der. O da ben dünyayım der. Kalbin ondan yüz çevirir. İşte o zaman onun ayıplı, kusurlu hali ortaya çıkıverir. O güzel suret çirkin bir surete dönüverir. Yazık sana! Dünyaya karşı zahid olduğunu iddia ediyorsun. Ama dinarı ve dirhemi seviyorsun. Onların peşinden koşuyorsun. Onlar uğruna zenginlerin ve sultanların huzurunda eğiliyorsun. Sen zühdünde yalancısın. Salihlerden birisi şöyle demiş. Rüyamda güzel bir kadın gördüm. Ona dedim ki, sen kimsin? Şöyle cevap verdi. Ben dünyayım. Ona, senden ve senin şerrinden Allah Teala'ya sığınırım dedim. Şöyle dedi.
Dirhemden ve dinardan nefret edersen benim şerrimden kurtulursun. Allah'ım bizi dünyanın ve her türlü şerlinin şerrinden koru. Sen her şeye kadirsin. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.